Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere de belki fikir olur diye pazar kahvaltı hazırlığımı videoya çektim. Focaccia yapmak istedim. Onun için hamur mayalamam gerekti. Hamuru mayalayıp bir kenara aldım. Focaccia'nın tarifini detaylı olarak e, YouTube kanalıma yükleyeceğim. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Bu arada uyuyanların şöyle nefis bir portakallı kek kokusu duyarak uyanmaları için portakallı kek hazırlayıp onu fırına verdim. Focaccia hamuru mayalanırken, kek pişerken masamın düzenini hazırladım. Daha sonra peynir tabağı hazırlığına başladım. Bunun için metal bir sunum tabağı kullandım. Üçgen olarak doğradığım kaşar peynirlerini tabağa yerleştirdim. Sizler istediğiniz büyüklükte, istediğiniz şekillerde doğrayabilirsiniz. Uzun şeritler halinde doğradım. Bunu da tabağa yerleştirdim. Sepet peynirini de kesip hazırladım. Bu arada benim elimde Ben bizim evin sevilen peynirlerinden bu peynir tabağını hazırladım. Sizler evinizde ne seviliyorsa o peynirlerle peynir tabağı hazırlayabilirsiniz. Ben peynirlerimi Instagram'dan bir sayfadan sipariş ettim. Sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. İlgilenirseniz oradan bakabilirsiniz. Obruk tulum peynirinin de kabuk kısmını soyup onu da keserek tabağa yerleştirdim. Pastırmam vardı. Bunu da tabağın ortasına gelişigüzel koydum. Yine arzunuza göre, zevkinize göre, damak tadınıza göre farklı kahvaltılıklar da ekleyebilirsiniz. Aralara çeri domates yerleştirdim. Peynir tabağında kuru kayısı, kuru incir ve cevizi seviyorum. Onlardan da birkaç tane koydum. Ve en son taze nane yapraklarıyla süsledim.
Bu kadar kolay ama bence çok zevkli bir iş. Ben seviyorum peynir tabağı hazırlamasını. Daha önce zeytin ve reçelleri hazırlamıştım. Bal ve tereyağını da tabağa aldım. Bence pazar kahvaltısı tereyağsız ve balsız olmaz. Zaten biliyorsunuz kahvaltının mutlulukla bir alakası var. Bir de yeşillik tabağı hazırladım. Daha önceden yıkadığım roka, maydanoz ve nane yapraklarını tabağa aldım. Ve üç dört tane çeri domatesle de renklendirdim. Kahvaltılık hazırlıklarım bu kadar. Bu arada focaccia'nın mayası geldi. Onu hazırladım. Bunun da detaylı videosunu daha sonra yükleyeceğim. Tabii fırınım sıcaktı. Çünkü keki fırında pişirmiştim. Focaccia pişerken kaşarlı sucuk hazırladım. Her iki tarafı da pişen sucukların üzerine küp doğradığım kaşar peynirlerini ekledim.
Bu aşamada fırına da verebilirsiniz. Ocakta da gayet güzel eriyorlar. Üzerine bir kapak kapatarak kaşar peynirler eriyinceye kadar ocakta beklettim. Focacciam pişti. Sucuklu kaşarın kaşarları eridi. Kekimi de fırından almıştım zaten. Böylece bütün hazırlıklarım tamamlandı. Tabii bu arada yumurta yok mu diye sorabilirsiniz. Bizim evde yumurta pek sevilmiyor ama siz tarif isterseniz kanalımda bulunan yumurta videolarının linklerini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Daha sonra hazırlıklarımı masaya sırayla yerleştirdim. Masamı bahar konsepti yapmak istedim. Yeşil ve beyaz suplalar kullandım. Tabaklarım beyaz. Peçetelerimi de palmiyeli seçtim. Şu anda masaya getirdiğimde bizim yöresel sacüstü dediğimiz haşhaşlı gözleme. Umarım keyif almışsınızdır. Başka güzel videolarda buluşmak üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolara beğeni ve yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.